Yağmur yağınca her şey güzel. Kanolalar da güzel, havalar güzel, her şey güzel. Kanola bu sene çok ekildi. Yani köyümüzde de daha önce daha az ekiliyordu ama bu sene yani bir %30 falan artış oldu herhalde. Kanola bu ayçiçeğinin kurak verimden kayıp olduğu için mecbur insanlar, yani kış kanola erken olduğu için daha verimi daha yüksek. Yani orada biraz da münavebe toprakları değiştirmek için, ekimleri değiştirmek için ona yöneldi. Şimdi kanolanın tabii yani kışlık bitki olduğu için verimi, yani güzel yağmur aldığı zaman 300-400 kilolara buluyor. Ayçiçeği normalde biz 150-200 kilo aralarında alıp biçiyorduk ama şu 2 seneden beri 80-100 kilo civarında kalıyor. Yani arada bayağı fark oluyor yani.